Merhaba oyun severler, bugün sizlerle bir uzay macerasına misafir oluyoruz. İki boyutlu platform bulmaca karışımı olan oyun, kimi zaman portal oyununu andıran bulmacaları ile sizlere eşsiz bir macera sunuyor. Uzay gemimizin yakıtı tükendiği için acil iniş yapmamız gereken gezegende kendimizi terk edilmiş bir araştırma merkezinde buluyoruz. Oynadıkça bu araştırma merkezinin çevresinde karşılaşacağımız tuhaf kayalar üzerinde araştırma yaptıklarını fark ediyoruz. Zaman geçtikçe akıl sağlığımızı yitirmeye başladığımız oyunda hızlı bir şekilde buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunun için enerji kaynaklarına ihtiyaç duyulan kapıları açmalı ve geçitleri aktive ederek yolumuza devam etmeliyiz. Bu zorlu mücadelemizde en büyük yardımcımız olan silahımızın birçok özelliği bulunuyor. İlk özelliğimiz silahı elinde tutanın toplamda dört adet klonunu oluşturabilmesi. Bu sayede klonlarımız bizimle aynı hareketi yapıyor ve ulaşamadığımız yerlere istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz. Mesela kontrolümüzdeki karakter bir yere sıkıştığında klonların geçişini engelleyen bir şey bulunmuyorsa verilen komutlara tepkilere devam ediyor. Ayrıca klonlama esnasında zaman yavaşlaması size yer seçme konusunda kolaylık sağlamış. Silahımızın diğer bir özelliği ise klonlarımız arasında yer değiştirme özelliğimizin bulunması. Bu sayede ulaşamadığımız yerlere anında geçişler yapabiliyoruz. Oyunda ilerledikçe karşılaşacağımız zorluklar da artıyor. Mesela mavi ışığın etki ettiği bölümlerde klonlama, kırmızı ışıklı bölümlerde ise klonlar arası geçişler yapamıyoruz. Bu sayede oyun rutinden sıyrılıp bambaşka bir havaya giriyor. Oyun boyunca bu mekanikleri deneme yanılma yöntemiyle tekrar tekrar oynayarak geçmemiz sizi bir an dahi olsun sıkmıyor. Oyunun içinde sağdan soldan bulabileceğimiz kayıt defterlerini okuyarak senaryo hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabiliyoruz. Oyunumuzun puanlamasına geçecek olursak, oyunun en büyük artılarından biri olan atmosfer sayesinde yalnızlık ve akıl sağlığımızın bozulmasını an ve an hissediyoruz. altı saatlik kısa oynanış süresi boyunca oyun sizlere oldukça doyurucu bir macera sunuyor. Kontroller konusunda hiç sıkıntı yaşamadığımız oyunda kayıt sisteminin de sorunsuz olması kesintisiz bir şekilde oynamamızı sağlıyor. Oyunun grafikleri günümüz grafik yapısından çok el çizimi, sanki pastelle çizilmiş bir dünya olarak karşımıza çıkması oyunu oldukça farklı bir atmosfere bürümüş. Karşılaşacağınız ışık oyunları ve sis etkenleri ise kesinlikle tatmin edici. Oyunumuzun seslerine geçecek olursak, oyunun sahip olduğu müzik yapısı bu uzay macerasının size oyuna gerçek manada bağlıyor. Karakter seslendirmeleri ve ses efektleri de bu başarının devam etmesini sağlıyor.
Now entering Theseus Excavation Site twenty-four on planet Corey five. All off-world transport via home teleport at base of
Kısacası oyun son zamanların atmosfer yaratma konusunda en başarılı oyunu olmuş. Bulmaca oyunlarından hoşlanıyorsanız, yalnızlığı ve çaresizliği sonuna kadar hissetmek istiyorsanız bu bağımsız yapımı mutlaka oynamalısınız. Burada oyun incelememiz sona eriyor. Bir başka oyun incelemesinde buluşmak üzere. Hepinize iyi oyunlar.